Bugün Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türk Eczacıları Birliği'nin bir tarafında Cumhuriyet'in yüzüncü yılı rozetini omzumuza taktığı, bir tarafta Atatürk'ün oraya güzel resminin durduğu bir yerde yüzüncü yılda mezun olduğum gün trene atlayıp Ankara'ya gelip ben uçucu yağ üretimi yapmak istiyorum dediğimiz Mekin Tanker'in ismini taşıyan, bu örgüte hepimizden çok emekleri olan müthiş bir insanın ismini taşıyan bir ömür boyu başarı ödülü alıyorum. Siyasette şu anda partimde bir görevim var ve partimizde bir süreç yürüyor. Bir başka göreve talibiz. Hangi görev nasip olur, nasip olmaz o tarafını hiç bilmiyorum. Ama bugün Türkiye'nin seksen bir ilinde dokuz yüz yetmiş üç ilçesinde kürsülere çıkıp bir şeyleri savunabiliyorsam beni Manisa Eczacı Odası'nın kürsüsüne ilk çıkaran Nüket abladan son ayrıldığım gün beni oradan yolcu eden değerli şimdiki Türk Eczacılar Birliği Başkanı Arman Üney'e kadar bugün herhangi bir eczacılık fakültesinde kayıt yaptırmış, daha önce işte ikinci sınıf öğrencisiyim siz benim idolümsünüz Özgür abi diyen genç eczacıdan yıllarca çalışıp da eczanesini kapatmış, televizyon başında bana güzel mesajlar yazan seksen yedi yaşındaki meslektaşlarıma kadar herkesin üzerimde emeği vardır. Tek ümidim, tek umudum, bazen anlatılıyor neler yaptık, hangi zorlukları aştık, zincir eczanelere, market eczanelere nasıl direndik, hep birlikte eczacılıkla ilgili hangi mücadeleleri verdik. Bir gün hangi görevde oluruz, ne zaman olur bilmiyorum ama eczacıların bu kadar çok birikmiş sorunu varken bana verilen bu kadar emeğe, bu kadar desteğe layık olup mesleğimizi layık olduğu yerlere getirebilmek için bir şeyler yapabilirsem, örgütte yaptıklarımızın dışında siyasette bir şeyler yapabilirsem bu örgüte borcumu ancak öyle ödemiş olurum.